Merhaba sevgili Aslan ve yükselen burcu Aslan burcuna dahil olanlar. 2024 20-26 Mayıs haftası Aslan burcu astrolojik yorumları yapmak üzere videomuza başlayalım. 20 Mayıs Pazartesi Dünya Yay burcunda, Güneş İkizler burcunda, Venüs Lilith üçgen açıda, Ay Terazi burcunda. Dünya Yay burcunda bu dönemde yeni yerler keşfetme, yeni deneyimler yaşama isteği duyabilirler. Eğitim ve öğrenme konularında da istekli olabilirler. Bu dönemde daha derin düşüncelerle meşgul olabilir, yaşamın anlamı ve kişisel inançlar üzerine düşünebilirler. Güneş İkizler Burcu'nda, bu dönemde daha konuşkan, meraklı ve bilgili olabilirler. Yeni bilgi edinme ve paylaşma konusunda istekli olabilirler. Bu dönemde sosyal çevrelerinde daha aktif olabilir ve yeni arkadaşlıklar kurabilirler. Venüs-Lilith üçgen açısı, bu dönemde daha yoğun ve derin ilişkiler yaşayabilirler. Kendi sınırlarını ve özgürlüklerini koruma ihtiyacı hissedebilirler. Bu dönemde yaratıcı projelerde başarılı olabilir ve kendilerini ifade etme konusunda daha cesur davranabilirler. Ay Terazi burcunda, bu dönemde duygusal olarak daha dengeli ve uyumlu olabilirler. Bu dönemde ilişkilerinde dengeyi sağlama ve adil olma konularına önem verebilirler. Bu dönemde sanatsal faaliyetlere katılma ve güzellik arayışında olma isteği duyabilirler. Özetle bu gezegen konumları ve açılar, Aslan Burcu için keşif, iletişim, derin ilişkiler ve duygusal dengeyi ön plana çıkarır. Aslan Burcu'ndaki bireyler, bu dönemde yeni bilgiler edinme, sosyal çevrelerinde aktif olma, derin ve yoğun ilişkiler yaşama ve duygusal dengeyi sağlama konularında başarılı olabilirler. Ayrıca, yaratıcı projelerde kendilerini ifade etme konusunda daha cesur davranabilirler. 21 Mayıs Salı Dünya Plüto Sekstil açı Ay Akrep Burcu'nda. Dünya Plüto sekstil açısı, içsel bir yenilenme ve kişisel gelişim fırsatı sunabilir. Kendi potansiyellerini keşfetme ve güçlü bir şekilde dönüşme eğiliminde olabilirler. Derinliklerine inme ve gizli yeteneklerini keşfetme fırsatı sunabilir. Gizli kalmış güçlerini fark ederek daha güçlü hale gelebilirler. Ay Akrep Burcu'nda, bu dönemde duygusal olarak daha derin ve yoğun hissedebilirler. İçsel dünyalarında derinlemesine dönüşümler yaşayabilirler. Gizli duyguları ve içsel çatışmaları daha iyi anlayabilir ve kabul edebilir. Bu da kişisel dönüşüm ve büyüme için bir fırsat sunabilir. Özetle Dünya Plüto sekstil açısı ve Ayın Akrep Burcu'ndaki konumu, Aslan Burcu üzerinde derin dönüşüm, güçlü içsel bilinç ve duygusal derinlik yaratır.
Bu dönem, Aslan burcundaki bireylerin gizli potansiyellerini keşfetmelerine, derinlemesine dönüşümler yaşamalarına ve duygusal olarak daha derin bağlantılar kurmalarına yardımcı olabilir. 22 Mayıs Çarşamba Venüs-Uranüs kavuşumu Merkür-Venüs kare açı Merkür-Uranüs kare açı Mars-Plüto kare açıda. Venüs-Uranüs kavuşumu, bu dönemde ilişkilerinde beklenmedik olaylarla karşılaşabilirler. Yeni ve heyecan verici ilişkilerin başlaması veya mevcut ilişkilerde ani değişiklikler yaşanabilir. Merkür-Venüs kare açısı, bu dönemde sevdikleriyle iletişimde zorlanabilirler veya duygusal olarak anlaşılmadıklarını hissedebilirler. İlişkilerde uyumsuzluklar ve anlaşmazlıklar ortaya çıkabilir. Merkür-Uranüs kare açısı, bu dönemde ani fikir değişiklikleri yaşayabilirler ve rutinlerinden sapabilirler. Dikkatlerini çeken yeni ve sıradışı fikirlerle karşılaşabilirler. Mars-Plüto kare açısı, bu dönemde güçlü arzular ve tutkularla karşı karşıya gelebilirler. Kontrolsüz öfke ve güç mücadeleleri potansiyeli vardır. Özetle bu astrolojik etkiler, Aslan Burcu üzerinde duygusal dalgalanmalar, iletişim zorlukları, ani fikir değişiklikleri, güç mücadeleleri ve yoğun duygular yaratabilir. Aslan Burcu insanları, bu dönemde duygusal ve zihinsel olarak daha dikkatli olmalı ve kendilerini kontrol etmeye özen göstermelidirler. Ayrıca, ilişkilerinde anlayışlı olmak ve güç mücadelelerinden kaçınmak önemlidir. 23 Mayıs Perşembe Venüs İkizler Burcu'nda Venüs-Jüpiter kavuşumu Venüs-Neptün sekstil açı Jüpiter-Neptün sekstil açı Merkür-Neptün yarı 60'lık açı Merkür-Jüpiter kare açı Dolunay Yay Burcu'nda. Venüs İkizler Burcu'nda, bu dönemde sosyal olarak daha aktif olabilirler ve yeni ilişkiler kurma fırsatları bulabilirler. İletişim becerileri ve zekaları artabilir. Venüs-Jüpiter kavuşumu, bu dönemde şanslı ve iyimser hissedebilirler. İlişkilerinde büyüme ve genişleme potansiyeli vardır. Venüs-Neptün seytili açısı, bu dönemde daha duyarlı ve hayalperest olabilirler. İlişkilerinde romantik ve duygusal bir atmosfer olabilir. Jüpiter-Neptün seytili açısı, bu dönemde hayallerini gerçekleştirmek için cesaret bulabilirler. Daha geniş bir perspektiften bakabilirler ve ruhsal olarak büyüme fırsatları bulabilirler. Merkür-Neptün yarı 60'lık açısı, bu dönemde daha empatik ve hassas olabilirler. İletişimlerinde daha derin ve anlayışlı bir yaklaşım sergileyebilirler. Merkür-Jüpiter kare açısı, bu dönemde gerçekleri görmekte zorlanabilirler veya aşırı iyimser olabilirler. İletişimde aşırıya kaçma eğilimi olabilir.
Dolunayın Yay burcunda olması, bu dönemde kendilerini daha fazla ruhsal ve entelektüel gelişime açabilirler. Yeni fikirlere ve perspektiflere açık olabilirler. Özetle iletişimde çeşitlilik, ilişkilerde bolluk ve bereket, duyarlı iletişim, iyimserlik ve aşırılık gibi temalar ön plana çıkabilir. Aslan burcu insanları, bu dönemde duygusal olarak dengede kalmaya ve gerçekçi bir bakış açısıyla hareket etmeye özen göstermelidirler. 24 Mayıs Cuma Merkür Balık burcunda Merkür Plüto yarı 60'lık açıda. Merkür'ün Balık burcunda olması, genellikle güçlü bir özgüvene ve dışa dönük bir doğaya sahiptir, ancak bu konumda, zihinsel odak daha içsel ve hassas olabilir. Düşüncelerinin daha gizli veya gizemli olabileceği anlamına gelebilir. Merkür'ün Plüto ile yarı 60'lık açısı, daha derinlemesine düşünmelerine ve sorunları daha detaylı bir şekilde ele almalarına yardımcı olabilir. Zihinsel olarak derinleşmeyi ve gizli konuları keşfetmeyi teşvik edebilir. İletişim yeteneklerini güçlendirebilir ve derin, etkileyici bir şekilde ifade etmelerine yardımcı olabilir. Bu dönemde, sözlerinin daha derin bir anlam taşıması ve karşısındakilere daha etkili bir şekilde ulaşabilmesi mümkündür. Duygusal denge arayışını vurgulayabilir. Bu dönemde duygusal olarak daha hassas olabilirler ve derin duygusal içgörüler elde etmek için içsel bir arayış içine girebilirler. Bu dönemde kendi gizli motivasyonlarının ve içsel güçlerinin farkına varabilirler. 25 Mayıs Cumartesi Dünya Merkür kare açıda Venüs Neptün sekstil açıda Venüs Jüpiter kavuşumu Venüs Plüto üçgen açıda Jüpiter İkizler burcunda. Dünyanın Merkür ile kare açıda olması, daha dikkatli ve duyarlı iletişim kurmaya teşvik edebilir. İletişimde daha dikkatli seçimler yapmaları gerekebilir. Venüs'ün Neptün ile sekstil açıda olması, bu dönemde sanatsal projelere veya hayal gücü gerektiren aktivitelere yönelebilirler. İfade yetenekleri artabilir ve duygusal derinlik kazanabilirler. Venüs'ün Jüpiter ile kavuşumu, bu dönemde kendilerini şanslı ve iyimser hissedebilirler. İlişkilerinde büyüme ve genişleme potansiyeli vardır. Venüs'ün Plüto ile üçgen açıda olması, bu dönemde ilişkilerinde daha derin bağlar hissedebilir ve daha yoğun duygular yaşayabilirler. Jüpiter'in İkizler Burcu'nda olması, bu dönemde yeni konuları keşfetmek ve öğrenmek için daha açık olabilirler. Farklı fikirleri ve perspektifleri keşfetmek isteyebilirler. 26 Mayıs Pazar Venüs İkizler Burcu'nda Venüs Plüto üçgen açı Ay Oğlak Burcu'nda. Venüs'ün İkizler Burcu'nda olması, bu dönemde daha sosyal olabilirler ve çevrelerindeki insanlarla daha fazla etkileşimde bulunabilirler. İlişkilerde daha fazla eğlence ve heyecan olabilir.
Duygularını ve düşüncelerini daha açık ve net bir şekilde ifade etme eğiliminde olabilirler. İletişimde daha etkileyici bir performans sergileyebilirler. Duygularını ve düşüncelerini daha açık ve net bir şekilde ifade etme eğiliminde olabilirler. İletişimde daha etkileyici bir performans sergileyebilirler. Venüs'ün Plüto ile üçgen açı yapması, bu dönemde ilişkilerinde daha derin bağlar hissedebilirler ve duygusal olarak daha tatmin edici ilişkiler yaşayabilirler. Ayın Oğlak burcunda olması, duygusal olarak daha pratik, disiplinli ve hedef odaklı olmalarını sağlayabilir. Bu dönemde, işlerini düzene koymak ve uzun vadeli hedeflerine odaklanmak için motive olabilirler. Bu kombinasyon, Aslan burcu insanlarının zihinsel ve duygusal dengeyi sağlamalarına yardımcı olabilir. İkizler burcundaki Venüs'ün hareketliliği ve iletişim yeteneklerini artırmasıyla birlikte, Oğlak burcundaki ayın sağlam ve disiplinli bir temel oluşturması, bu insanların hem duygusal hem de zihinsel olarak dengeli olmalarını sağlayabilir. Şimdiden hepinize iyi bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.